Oğlum bak sakın bırakma beni ha.
Ya tamam dur, sakin ol. Abi nerede kaldı halat?
Oğlum nasıl sakin olayım ben burada?
Tamam kurtaracağım, merak etme. Gel abi.
Ömer çok korkuyorum lan.
Ver abi.
Ömer ben nasıl zıplayayım oraya? Gel buraya.
Dur geliyorum dur.
Çabuk. Ya hadi çabuk ol.
Tut şunu kuzen.
Oğlum atarsan tutacağım.
Tut. Tutundun mu?
Dur lan tutmadım da.
Sıkı tutun, çekeceğim.
Bekle. Belime bağlasam mı?
Ya hadi tut şunu sıkı sıkı. Bas ayağını bir yere.
Nereye basayım oğlum? Dur bir saniye.
Tamam mısın?
Bırakmayacaksın ama.
Ya tamam sen sıkı tut.
Küçük bir çek bakayım.
Gel. Abi biraz daha çek, çek.
Dur dur çekme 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 çekme. Dur dur.
Oğlum bas ayağınla destek al. Gel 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 gel.
Dur bekle. Kal öyle. Kal öyle. Uzun.
Bitti. Tamam destek al, çekiyor.
Lan nereden destek alayım?
Tamam.
Ha? Bas. Tut lan. Tut. Ver elini. Dur nasıl bir... Tut. Tut bırakma sakın.
Gel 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 bitti.
Bak sakın bırakma.
Ah. Şimdi.
Lan. Kurtuldum. Vallahi kurtuldum.
Ha sakin ol tamam.
Gel seni de öpeceğim. Oğlum Allah gönderdi seni ha.
Bir yerinde bir şey var mı, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bak sana bir şey diyeyim mi? Hayatımda hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Ne işin var oğlum senin inşaat çukurunda? Aklını mı kaçırdın sen?
Abicim kurbanın olayım hiç girme oraya. Çok uzun hikaye.
Oğulcan.
He.
Motor.
Ne motor? He. Büfenin motoru. Oğlum benim onu oradan çıkartmam lazım.
Oğlum dur.
Oğlum nasıl durayım ya? Batıyor.
Çıkartamazsın oğlum. Unut o işi, bitti.
Oğlum patron beni sürüm sürüm süründürür bak.
Oğlum alsan ne yapacaksın? Hayır gelmez bu motordan. Bitti artık, unut, unut.
Ya Ömer'im mesela ciddi diyorum sen neyini anlamıyorsun ya? Bak o motoru ben oradan çıkartıp götürmezsem patron beni öldürür. Ha toprak ha beton vallahi fark etmiyor.
Patron hiçbir şey yapamaz. Bir şekilde hallederiz tamam mı? Unut şu motoru. Yürü, yürü.
Ya bittim ben ya. Dur bari montumu alayım. Ya of ya.
Dikkat et yine düşme. Nasıl başardın acaba buraya girmeyi sen ya? Yürü.
Oğlum patronu öldürecek ya.
Hayır başlayacağım patronuna şimdi, hallederiz. Sen oraya nasıl
Ben zaten bırakmayacağımı biliyordum.
düşebildin lan?
Yok ben gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Bu pisliklerin böyle bir şey yapmış olmasına inanamıyorum. İnsan demeye dilim varmıyor gerçekten. Hadi hayvan desen yemin ediyorum hayvanlara hakaret.
Kızım iyiyim ben ya. Kanlı canlı karşınızdayım. Tamam kapatalım konuyu.
Vallahi çok şükür Ömer çok güzel zamanda yetişmişsin. Eğer biraz geç kalsan çok kötü şeyler olacakmış.
Allah'tan Süsen'de araba vardı yoksa yetişemezdim. Sonra da bunu diri diri gömerlerdi işte.
Ömer'im ben orada o an söyleyemedim de. Senden çok özür dilerim.
Ha.
Sen haklıydın.
Evet.
Sonuçta sen benim iyiliğimi istedin.
Evet.
Ben zaten hiç o midye işine bulaşmamalıydım. Sonuçta başıma daha büyük bir bela gelebilirdi.
Neyse önemli değil. Ben de seni okulda biraz sert ettim. Ama bilmiyordum oğlum seni öyle bir şeye zorladıklarını. Nereden bileyim yani? Ben de senden özür dilerim.
Tamam affettim. Barıştık mı lan?
Barıştık tabii lan barıştık. Ama kafamı dinleme açısından bu iyi mi oldu kötü mü oldu onu bilmiyorum. Ya öpme bir öpme.
İyi oldu iyi. Niye kötü olsun ki zaten? Ömer'im şu hani şey kısmı vardı ya onu sen bir daha anlatsana. Wonderful'umun motorumun adresini söylediği yeri, hani beni çok düşündüğü yeri. Bir daha mı anlatsan?
Oğulcan sakın ama sakın bir ufak iyilik kırıntısına yem olup ona tekrardan aşık falan olma.
Yok kızım ya ne aşkı? Ama sanki onun gözü bende gibi hala. Böyle öyle hissediyorum yani.
Hmm.
Ay.
Kızlar onu bunu bırakın da bir fotoğrafımızı çeksenize böyle. Muhteşem ikili geri döndü yazın altına da. İnsanlar bir rahatlasın.
O muhteşem ikili yarın disiplin kuruluna çıkıyor biliyorsun değil mi?
Üf, daha bir de öyle bir dert var değil mi başımızda?
Hmm.
Vallahi Ayla Hanım bu sefer kararlıydı. Kavga edeni atarım dedi. Gerçi onun hedefi bendim ama umarım ilk kurban siz olmazsınız.
Ömer bak bari yarın kurulda iyice her şeyi detaylıca anlatın da. Belki bir seferlik anlayış gösterirler.
Ayla Hanım ve anlayış. Asiye ne olur güldürme beni.
Ya ama şu an buna bir çözümümüz var mı? Yok. O yüzden yarın ola ayrıla. Ben burada kuzenimle barışmışım. Azıcık tadını çıkarayım. Gel iki boğuşak da iki boğuşak ya bırak. Azıcık döveyim seni ben.
Döveyim bu nasıl saçma bir ilişki.
Bak bak bak. Barışlar nasıl mutlu oldular.
Tekrar yaşanmaması dileğiyle artık bir daha küsmezsiniz inşallah. Duydun mu beton kafa?
Kızım ben bilerek mi düştüm oradan? Bilerek mi düştüm?
Tamam be tamam.
Zaten bir de motor derdimiz var. Allah'ım tek tek geliyor. Oğlum sen ne yapıyorsun? Amacın ne?
Kız gel sen de vur biraz gel.
Koçun kafasına kafasına hadi hadi sen de sen de. Hadi hadi ne olur.
Ömer saçma bir şey yapıyorsun şu an.
Ben böyle seviyorum. Böyle seviyorum. Vur bana.
Acıyor.
Acısın.
Acıyor diyorum.
Oh. <laughs> Tamam.
Oh. Vallahi pamuk gibi oldum.
Çok saçma bir şey oldu.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçe.